Kümelerde kesişim ve birleşimle ilgili soru çözümlerine devam edelim. Şimdi bir A kümesi verilmiş, bir de B kümesi verilmiş. A kesişim B kümesinin eleman sayısı kaçtır diye soruluyor. Öncelikle biz kesişimini bulmalıyız. Ortak elemanını bulalım. Şimdi burada A aşağıda yalnız başına bir A yok. Bu küme içerisindeki A ayrı bir eleman. Yalnız başına bir eleman. Bağımsız olması lazım. A ortak değil o zaman. B'ler ortak. Küme içerisinde C var. Bu kendi başına bağımsız bir eleman bu. Bu da kendi başına bağımsız bir eleman. Bu da kendi başına bağımsız bir eleman. O zaman C'ler de ortak değil. Yukarıda yalnız D var. Aşağıda küme içerisinde D var. Aynı eleman değil bunlar. Bir de E'ler ortak. İki tane elemanlar ortak. Dolayısıyla eleman sayısı ne oluyor? İki tane elemanı var kesişim kümesinin. A B kümeleri verilmiş. A birleşim B kümesinin alt küme sayısı A kesişim B kümesinin alt küme sayısından kaç fazladır demiş. O zaman A birleşim B kümesini bulmak zorundayım. A var, B var. Önce A'nın elemanlarını yazıyorum tek tek. Burası tek bir eleman. Küme parantezi içerisinde yazılınca o tek bir eleman oluyor. Sonra B'nin elemanlarını yazacağım. A'yı aldığım için yazmıyorum. Küme içerisinde B, yukarıda öyle bir eleman olmadığı için onu tekrar yazıyorum. Küme içerisindeki B de yalnız başına bir eleman oluyor. C'yi yukarıda almıştım. Tekrar yazmıyorum. Aynı eleman olduğu için. D yukarıda bağımsız olarak D yok. Dolayısıyla D'yi de tekrar yazıyorum. O zaman A birleşim B'nin eleman sayısına bakalım. bir, iki, üç. Bu tek başına bir eleman dört. Tek başına eleman beş, altı. O zaman A birleşim B'nin eleman sayısı altı. Şimdi kesişim kümesini bulacağım.
Ortak elemanlara bakacağım. A'lar ortak. B'ler ortak değil. Yukarıda bağımsız B var. Aşağıda küme parantezi içerisinde B var. Bunlar aynı eleman değil. C'ler ortak. D'ler ortak değil. Dolayısıyla kümeyi kapatıyoruz. A kesişim B'nin alt küme eleman sayısı iki olacak. O zaman A bileşim B'nin alt küme sayısı iki üzeri altı. Yan altmış dört. A kesişim B'nin eleman sayısı iki. Alt küme sayısı iki üzeri ikiden dört olacak. Bizden bunların farkı soruluyor. Fazlayı bulmak için farkını bulmam lazım. altmış dört, altmış dörtten dört çıkarsa altmış kalır. Üçüncü sorumuz. A kümesi x'lerden oluşuyor. X otuz sayısının asal çarpanlarıymış. B kümesi x'lerden oluşuyor. X altmış sayısının asal çarpanlarıdır. A kesişim B kümesini bulun diyor. A kümesini yazalım. otuzun asal çarpanları nelermiş? otuzun asal çarpanlarından asal sayılar iki var. Çarpanlar aynı zamanda bölenleridir. otuzu bölen asal sayılara bakacağım. iki bölüyor, üç bölüyor. üç de bir asal sayı. beş de bir asal sayı böler. Sonraki asal sayımız yedi bölmez. Sonrakilerden zaten yok. otuzun bölenlerini bulduğumuz zaman otuz ikiye böldüğümüzde on beş, üçe böldüğümüzde beş, beşe böldüğümüzde bir. otuzun asal çarpanları iki, üç, beş. altmış için aynı şeyi yapalım. ikiye böldüğümüzde otuz, ikiye böldüğümüzde on beş, üçe böldüğümüzde beş, beşe böldüğümüzde bir. O zaman B kümesinin elemanları, asal çarpanları, asal bölenleri aynı şey. iki var, üç var, beş var. O zaman A ve B kümeleri aynı olduğu için bunların kesişimleri de aynıdır.
iki, üç, beş. Eleman sayısı ise üçtür. A kümesi x'lerden oluşuyor. X yirmi sayısının pozitif tam sayı bölenleri. B kümesi x'lerden oluşuyor. X on beş sayısının pozitif tam sayı bölenleri. Buna göre A birleşim B kümesinin eleman sayısı nedir demiş. A'nın elemanlarını yazalım. yirmi sayısının pozitif tam sayı bölenleri. yirmiye en küçük sayıdan başlayalım. bir böler, iki böler, üç bölmez, dört böler, beş bölmez, altı, yedi, sekiz, dokuz bölmez, on böler. Yarısına kadar böleni vardır. Yarısından sonra böleni yoktur sayıların. Sonra kendisi vardır. Bölen. on beş için bakalım. on beşin bölenleri pozitif bölenleri bir, iki bölmez, üç, beş böler. beşten sonra bir de kendisi var on beşin bölenlerinden. Bize A birleşim B kümesini sormuş. Önce A kümesini yazalım. Sonra eksik kalan B kümelerini ekleyelim. bir vardı yukarıda. üç yoktu. üç ekleyelim. beş vardı. on beş yoktu. Bir de on beş ekleyelim. Eleman sayısına bakalım. Kaç elemanımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane elemanımız var A birleşim B kümesinin. Beşinci sorumuz A ve C kümeleri verilmiş. Buna göre aşağıdaki hangisi yanlıştır demiş. A'nın eleman sayısı nedir diyor. Bakalım. A, B, C, D, E, F, H. Sayalım. iki, dört, altı, yedi doğru. A kesişim B kümesinin eleman sayısına bakacağız. A ile B'nin kesişimi H, E, F. Dolayısıyla H, E, F demiş. Küme istemiş bizden. Doğrudur. B kesişim C'nin eleman sayısına bakacağız. B ile C'nin kesişiminde E, F, K var. E, F, K var. Dolayısıyla nedir? C seçeneği yanlıştır. üç tane ortak elemanı var. A kesişim C'de bakalım A kümesi bir de C kümesi ortak elemanları E, F, C'de dört tane ortak elemanı var. Doğru.
A kesişim B kesişim C. Üçünde de ortak elemanlar E, F. Doğrudur. Sadece C seçeneği yanlıştır. A ve C kümeleri verilmiş. Taralı bölgeyi bulun diyor bize. Taralı bölgede C var. Bir de A kesişim B kümesi var. Burası hem C var hem de burası A kesişim B oluyor. O zaman C ile A kesişim B'yi birleştireceğim. O zaman A kesişim B'yi C ile birleştireceğim. C seçeneğinde istenen cevabımız vardır. A, B, C kümeleri verilmiş. A kesişim B birleşim B kesişim C kümesini bulun demiş. Evet, bakıyoruz. Bu kümeyi daha nasıl yazabiliriz? Burada birleşim işlemi, e, arada kesişim işlemi var. E, küme parantezi içerisinde kesişim. Burada ise birleşim işlemi var. B ise dağıtılmış. O zaman e, değişme özelliği vardı o zaman. Kesişimde elemanların yerleri değişebiliyordu. Şimdi C yerine C kesişim B diyelim. O zaman B dağıtılmış. Kime dağıtılmış? Birleşim üzerine dağıtılmış. A birleşim C kesişim B. Kesişim işlemi içeriye dağıttığımızda A kesişim C birleşim B kesişim C gelecek. Bunu da böylece kısaltmış olduk. A ile C'yi birleştirip C, B ile kesiştireceğiz. A kümemiz beşten küçük tam sayılar. beşten küçük tam sayılar nedir? Eksi sonsuz, eksi üç, eksi iki, eksi bir, nokta nokta dörde kadar gidecek. B kümemiz sıfırdan büyük doğal sayılarmış. bir, iki, üç, dört, beş, sonsuza gidecek. C kümemiz eksi beş ile beş arasındaki tam sayılar.
Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır nokta nokta bir, iki, üç, dört. A ile C'yi birleştir, B ile kesiştir diyor. A ile C'yi birleştirdiğimizde nasıl bir küme oluşuyor? A ile C'yi birleştirdiğimde zaten arada eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört var. Dolayısıyla tüm elemanlarını A kümesi C kümesinin tüm elemanlarını kapsıyor. Bunu B ile kesiştireceğim. İkisinde olan ortak elemanlara bakacağım. O zaman onu direkt B'nin elemanlarına bakıyorum. B'nin elemanları bir, iki, üç, dört, beş ve sonsuza gidiyor. A birleşim C de eksi sonsuzdan nereye kadar? dörde kadar. O zaman dörtler ortak. üçler ortak. ikiler, bir de birler ortak. Bizden istenen şey eleman sayısıydı. dört, üç, iki, bir, dört tane eleman ortakmış. A ve C kümeleri Venn şeması ile verilmiş. A birleşim B'nin eleman sayısı A, B tamamını alacağım. Her tarafı bir kez alacağım. üç, beş daha sekiz, dört daha on iki, yedi daha on dokuz, altı daha yirmi beş, sekiz daha otuz üç. B kesişim C'yi alacağım. B ile C'nin kesiştiği yerde sekiz, yedi artı sekizden on beş tane eleman var. Sonra bunları toplayacağım. Üçünün kesişimini çıkaracağım. A kesişim, B kesişim, C'de yedi tane eleman var. otuz üç, on beş daha kırk sekiz, yedi daha. Tabii bir problem var gibi cevap anahtarıyla uyuşmuyor. Bakalım problem neyden kaynaklanıyor? Evet. Bu cevabımız değil. Buradaki sayılar birer elemanmış. Birer eleman olduğu için biz bunları eleman sayıları olarak almamız hataydı. Bunlar eleman sayısı değilmiş. Birer elemanmış. Çözüme yeni baştan başlayalım. A birleşim B'nin eleman sayısına bakalım. Sayılarına. Bunların hepsi birer eleman. A birleşim B'de bir, iki, üç, dört, beş, altı tane eleman var. Artı B kesişim C'nin elemanlarına bakacağım. B'nin elemanı, C'nin elemanı iki tane yedi ve sekiz ortak elemanı var. iki tane elemanı var. yedi ve sekiz. Eksi A kesişim B kesişim C'nin ortak elemanı yedi. Sadece yedi. O da bir adet yapıyor. Bir adet elemanı ortak. altı, iki daha sekiz, bir çıkarsa yedi. Cevabımız yedi olacak. Başlangıçtaki hatamız buradaki elemanları biz eleman sayısı olarak almamız hataydı. Çünkü bunlar birer eleman. Eleman sayısı değilmiş. dokuz. A ve B birer küme olmak üzere A birleşim B eşittir B. A B'nin alt kümesi. A kesişim B eşittir A. A B'nin alt kümesi. A kesişim boş küme eşittir boş küme ifadelerinden hangileri doğrudur? üçe bakalım. Kesişimde her iki kümenin ortak elemanını alacağız. Boş kümede eleman olmadığı için dolayısıyla A kesişim boş küme boş kümedir. Doğru. A kesişim B eşittir A ise A B'nin alt kümesidir diyor. Evet, A B'nin alt kümesi ise acaba öyle mi olacak? A B'nin alt kümesi olsun. İçeride bir A kümesi var. Dışarıda B kümesi var. A ile B'yi kesiştirdiğimde kimi verecek? A'yı verecek. Dolayısıyla A B'nin alt kümesi olduğunda A kesişim B A oluyormuş. Doğru oluyor. Bire bakalım. A birleşim B ise A B'nin alt kümesidir. Bu şekilde A B'nin alt kümesi olacak şekilde şekil çizelim. A kümesi B'nin alt kümesi. Acaba A birleşim B B olur mu? Evet, A ile B'yi birleştirdiğimde A B'nin alt kümesi olduğu için yine sonuç B oluyor. Dolayısıyla birinci seçenekte doğru olmuş oluyor. Yani bir, iki, üçün üçü de doğru.
onuncu sorumuz A B C kümeleri Venn şeması ile verilmiş. Buna göre aşağıdaki hangisi yanlıştır diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı bunlar birer eleman. Eleman sayısı değil, karıştırmayalım. A seçeneğine bakalım. A, B, C'nin ortak elemanı. Üçünde de ortak olan eleman beştir. Doğru. A kesişim B'nin ortak elemanları üç, dört, beş demiş. A büyük küme, B de küçük küme. B A'nın alt kümesi ise B'nin her elemanı A'nın da elemanı oluyor. O zaman B'nin elemanları üç, dört, beş doğrudur. A kesişim C beş elemanla eşittir demiş. Zaten C'nin içerisinde beş var. A da C'yi kapsıyor. O zaman A ile C'nin ortak elemanı beş oluyor. Doğrudur. A kesişim B birleşim C'yi sormuş. A büyük küme. Büyük küme olduğu için B birleşim C'nin elemanları yine B birleşim C'yi verecek. B birleşim C ile A'yı kesiştirdiğimizde yine ortak kısım B birleşim C olacak. B birleşim C de zaten B'dir. Çünkü B C'nin alt, pardon C B'nin alt kümesi. O zaman B kümesini verecek. B kümesi de üç, dört, beş. Bu şekle göre C kimin alt kümesi? B'nin. B kimin alt kümesi? A'nın. Dolayısıyla D seçeneğini ayrı bir şekilde inceleyelim tekrar. B birleşim C, B, C'yi kapsadığı için yine B eşit olacak. A kesişim B birleşim C yerine B yazdım. Aynı zamanda A kesişim B. B A'nın alt kümesi olduğu için A kesişim B de B'yi verecek. Oradan da tekrar yine B kümesinin elemanları da üç, dört, beş. Aynı sonuca ulaşmış olduk. E seçeneğinin yanlış olduğunu gösterelim. B birleşim C. B birleşim C B eşitti. B ile de A'yı birleştirirsem A en büyük küme. B ile de A'yı birleştirirsem yine A kümesi oluşur. A'nın elemanları ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı da var. Dolayısıyla burada altı olmadığı için E seçeneği yanlış olmuş oluyor.
on birinci sorumuz A kümesi var, B kümesi var. A kesişim B alt küme K, o da alt küme A birleşim B koşulunu sağlayan kaç farklı K kümesi vardır diyor. A kesişim B kümesini bulalım. A'lar ortak, B'ler ortak, E'ler ortak, G'ler ortak. A birleşim B'yi bulalım. A'nın elemanlarını yazıyorum öncelikle. B'nin elemanlarını yazacağım. A'yı yukarıda almıştım, B'yi almıştım, E'yi de almıştık. G'yi de aldım, bir de H kaldı. Şimdi K, A kesişim B içerecek. A birleşim B'nin alt kümesi olacak. Bunu bulabilmek için önce K mutlaka A kesişim B'yi içerecek. Onlara bulunacak. O zaman A kesişim B'nin elemanlarını A birleşim B'den atıyorum. Farklı kaç tane elemanları var ona bakıyorum. Farklı. A kesişim B'den kaç tane farklı elemanları var? A, B, E. A, B'yi E'yi atıyorum. A'yı atıyorum, çarpı attım. B'yi attım, çarpı. E'yi attım, çarpı, gitti bunlar. Bir de G'yi attım, çarpı. Bunun dışında kaç tane elemanı var? C var, D var iki, F var üç, H var dört. Bunun dışında dört tane elemanı var. Bu dört tane elemanla iki üzeri dört tane farklı küme yazılır. iki üzeri dört, on altı tane farklı küme yazılır. Bu on altı farklı kümeye A'yı tek tek ilave ediyorum. Pardon, A kesişim B kümesini ilave ediyorum. Bu on altı tane farklı kümeye A kesişim B'yi tek tek ilave ettiğim zaman bu küme K kümesi oluyor bu kümeler ve A kesişim B'yi içermiş oluyor. Ve A birleşim B'nin de alt kümesi olmuş oluyor. Bu şekilde on altı tane alt küme yazılıyor. Önce elemanları atıyoruz.
Geriye kalan elemanlarla kaç tane alt küme yazılır onu buluyoruz. Sonra istenen kümeyi o farklı olan alt kümeleri tek tek eklediğimizde istenen küme oluşmuş oluyor. Taralı bölgeyi ifade eden şıkkı bulun diyor. Bu şıkta A'nın içerisinde var. Gerçi bu şıkkın tamamı B'nin içerisinde. Taralı kısım B'nin içerisinde. B'den bir şeyler atılmış. O zaman B ile bir şeyleri kesiştirmiş. Sadece B'nin içerisinde B'nin A birleşim C'yi aldığımız zaman, A birleşim C'yi aldığımız zaman B ile kesiştirdiğimiz zaman aynı şey oluşuyor. Evet. A birleşim C bu. B'yi de yatay çiziyorum. İki çizgi olan kısım taralı kısmı verdi. Yani A birleşim C kesişim B, A birleşim C kesişim B kümesi olacak. Bu şık değil. A birleşim C kesişim B kümesi olacak. Yani D seçeneği olmuş olacak. on üçüncü sorumuz. A kümesi verilmiş. A kesişim B birleşim C kümesi verilmiş. Olduğuna göre aşağıdaki hangisi B kümesinin elemanı olamaz diyor. A kesişim B birleşim C'yi vermiş. O zaman B birleşim C'de hangi elemanlar olacak? Şu elemanlar mutlaka olmak zorunda. üç. Ortak elemanlar mutlaka bulunacak. üç var, dört var, yedi var, on. Bunlar mutlaka olacak. Ortak elemanlar olduğu için. Bunlar B birleşim C'de olduğu için B'nin de elemanı olabilir, C'nin de elemanı olabilir. Burada bunların dışında başka bir eleman yok. Bakalım. üç var, dört var, yedi var, on var. A. A elemanı B birleşim C'de olmadığı için B'nin de elemanı değildir. O zaman C'nin de elemanı değildir. Çünkü birleşim hem B'nin elemanlarını içerir hem de C'nin elemanlarını içerir. Hepsini içerir. bir yok. O zaman bir B'de de yok, C'de de yoktur.
Son sorumuz. A B kümesi gerçek sayıların birer alt kümesiymiş. A kümesi eksi iki kapalı üç açık aralık. B kümesi eksi bir açık altı kapalı aralık. A kesişim B birleşim eksi bir virgül üç elemanlı küme aşağıdakilerin hangisidir demiş. Öncelikle bunları sayı doğrusunda gösterelim. Eksi altı, üç. Eksi altı kapalı, üç açık aralık. Eksi bir altı. Eksi bir biraz daha sağ tarafta altı, biraz daha sağa doğru kaydık. Eksi bir açık, bir kapalı. A kesişim B'yi bulacağız. İkisinde ortak olan kısım burası. Eksi bir ile üç arası. Eksi bir dahil değil, üç de dahil değil. O zaman eksi bir üç ara, açık aralığı olacak. Eksi bir üç açık aralığı. Bunu bu kümeye eksi bir ve üç elemanlarını ekleyeceğiz. Yani eksi bir ve üç elemanlarını ekleyince sınır elemanlarını da eklemiş oluyoruz. O zaman istenen aralık ne olacak? Eksi biri dahil ettik, kapalı olacak. üçü dahil ettik, o da kapalı aralığa dönecek. Eksi bir üç kapalı aralığı, yani D seçeneği olmuş olacak. Dersi burada bitirmeden önce yine özel ders numaramızı verelim. sıfır beş yüz beş üç yüz doksan altı seksen üç on beş. İstanbul Anadolu yakası Pendik, Kartal, Maltepe, Tuzla, Kadıköy. Pendik, Kadıköy arası Tuzla'da var tabii ki. Özel ders. Dersimizi burada bitiriyoruz.